Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kabarmalara doymayan içi yumuşacık sade sünger kek tarifini hazırladım. Videoda tüm püf noktalarıyla ve bilgilerle sizlere detaylı olarak kekin yapım aşamalarını anlattım. Sizleri bekletmeden hemen tarifimin yapılışına geçiyorum. Kek hamurunu hazırlamadan önce kek kalıbını margarin veya tereyağı ile her yerini yağlıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Bu detay oldukça önemli, kekimizin kalıptan kolayca çıkmasını ve kabarmasını sağlayacaktır. Şimdi kekimizin hamurunu hazırlamaya geçelim. Uygun bir kabın içerisine oda ısısındaki dört yumurtayı ve bir buçuk su bardağı şekeri alalım. Mikseri önce çalıştırmadan karıştıralım ve daha sonra mikseri çalıştırıp çırpmaya başlayalım. Yumurta ve şekeri yaklaşık altı yedi dakika çırptım. Bu işlem kekimizin hem güzel kabarmasını hem de yumurta kokusunun olmamasını sağlayacaktır. Bu da önemli bir püf noktasıdır. Kek hamurunuzu mikserle çırpma işlemi yaparken kendi ekseninde döndürerek çırpalım. Yaklaşık altı yedi dakika çırptım. Mikseri durdurdum ve içerisine çeyrek çay bardağı sıcak su, kaynar olmayacak sıcak su ilave ettim. Ve yine mikserle iki üç dakika daha çırpma işlemine devam ediyorum. Şimdi diğer sıvı malzemeleri ekleyelim. bir buçuk su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ. Bu malzemelerin de oda ısısında olması oldukça önemli. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir. Sıvı malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra kek hamurumuz için kuru malzemelere geçiyorum. Un, kabartma tozu, karbonat ve vanilya hepsini eleyelim. Bir süzgecin içerisine kullanacağımız unun bir kısmını, yarım çay kaşığı karbonat, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı alalım. Önce elekten bunları güzelce geçirelim. Kekimizin güzel kabarması için un ve kabartma tozunu eleyerek eklersek güzel bir sonuç elde ederiz. Bu da diğer bir önemli detaydır.
Tarifim için ben toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı unun kalitesine, yumurtanın büyüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Bu nedenle iki buçuk su bardağından sonra mutlaka unu azar azar ilave edelim. Kuru malzemeleri karıştırdıktan sonra kısa bir süre mikserle çırpıyorum. Daha sonra spatula ile kek hamurunu alttan üstten hamuru katlayarak karıştırıyorum. Yumurta ve şekeri çırpma işleminde güzelce kabartmıştık. Bu işlem önemli, sönmemesi için un ilavesi yapıldıktan sonra mikserle çok fazla çırpmıyoruz. Mikserle çırpma işlemi bittikten sonra spatula ile kenarlarda ve alt kısımlarda hiç un kalmayacak şekilde güzelce karıştırıyorum. Kek hamuru çok akışkan veya çok katı olmayacak şekilde olmalı. Videoda gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde olmalı. Yağlayıp buzdolabına kaldırmış olduğumuz kek kalıbına kek harcını dökelim. Ben desenli bir kek kalıbı kullandım. Sizler dilediğiniz kalıpta veya bu boylarda uygun bir fırın tepsisinde de bu keki yapabilirsiniz. Kekimi yapmadan önce ısıtmış olduğum alt üst ayar yüz yetmiş derece fırında elli dakikada pişirdim. Her fırın farklıdır. Kontrollü olarak pişirelim. Kekim fırından çıktı. Çok güzel pişti. Bu arada bir önemli detay daha var. İlk yirmi dakika fırın kapağını asla açmıyoruz. Ben, e, hatta neredeyse otuz dakika hiç açmıyorum. Fırın kapağını açtığımızda kekiniz sönebilir. Bu da önemli bir detay, atlamayalım lütfen. Fırından çıkarmış olduğumuz keki otuz dakika bekletelim ve kalıptan çıkaralım. Gördüğünüz gibi muhteşem, şahane bir kek oldu. Gerçekten çok güzel kabarmış olan kekimi şimdi dilimlere ayırıyorum ve içini sizlere yakından göstermek istiyorum. Bu videomda kek tarifimde sizlere tüm detaylarını anlattım. Umarım sizler de denediğinizde memnun kalırsınız. Sizler de denediğinizde gerçekten lezzetine hayran kalacaksınız. E, tadı, yumuşaklığı, pamuk gibi bir kek tarifi oldu. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Umarım sizler de denediğinizde beğenirsiniz. Faydalı olabilmişimdir. E, videolarımdan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Başka muhteşem tatlı tariflerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.